Cuma günümüzü hayırlı mübarek eylesin. Bu haftada Cuma'da hutbemizin konusu müminin yeise düşüp ümitsiz olmamasıyla alakalı olacak. Kıymetli kardeşlerim, şüphe yok. Kainatı yoktan var eden Rabbimiz وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Birçok şeyle sizi imtihan edeceğim diyor Allah Teala. İmtihanı belirleyen Allah, imtihan olacak olan biz. İmtihanların nedenini ve sebebini takdiri sahibi, işin mukadderatın sahibi Allah bilir. Bize düşen gelen imtihanlara fasabrun cemil, güzel bir şekilde sabretmek. Şimdi imtihanlar bize değil, peygamberlerin hayatında başına gelen imtihanları biliyoruz. Sahabelerin hayatına gelen imtihanları biliyoruz. Her biri korkuyla da, malla da, evlatla da birçok şeyle de imtihan oldular. Ama hiçbir zaman yeise düşmediler. Hani diyoruz ya la taknadu min rahmetillah innallah yaghfiru zunube cemi'a. Allah'a karşı hiçbir zaman bir mümin yeise düşmeyecek. Bazen malımızla büyük imtihan olacağız, büyük mallarımızı kaybedeceğiz. Bazen evlatlarımızı yeri gelir kaybederiz. Bazen aile yuva içinde imtihanlarımız olur. Bazen memleket meselesi olur. Bugün ümmeti Muhammed'in bir araya geldiği, bir şey yapamadığı Gazze gibi durumlar olur. Ama her bir imtihanın içinde mümin direncini ve ruhunu kaybetmemesi gerekiyor. Kıymetli Müslümanlar, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebu Bekir Efendimizle beraber Mekke'den Medine'ye hicret ederken malum Sevir mağarasına geliyor. Sevir mağarasına geldiği zaman Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimizin böyle bir hüzne ve bir korkuya kapıldığını görüyor Peygamberimiz. Diyor ki ya Ebu Bekir sana ne oldu? Sevir mağarasında ve müşrikler mağaranın eteklerinde kafalarını eğdikleri vakit örümcek ağını görüyorlar. Kuş yumurta yapmış, yuva kurmuş, onu görüyorlar. Biraz daha eğilseler Resulullah'ı görecek. Vallahi diyor ya Resulallah öyle bir korku içimde var ki, öyle bir korku var ki size bir şey olsa bu dine kim sahip çıkacak? Ve ben seni muhafaza edemeyeceğim korkusu var. Ayet-i kerime geliyor. La tahzen innallah ma'na. Hüzünlenme, sana ne oluyor? Sen yapman gerekeni yaptın mı? Biz Mekke'den çıkarken biz strateji olarak vesileye sarılıp Medine'ye doğru değil kuzeye doğru gittik. Sebebimiz buydu, imkanlar bu. Gittik o işi yaptık. Dağa tırmandık, mağaraya girdik. Vesileleri yerine getirdik mi? El cevap getirdik. Şimdi bundan sonra iş Mevla'nın işi. Mevla bir örümcekle de bizi korur. Bir deve kuşu gelir orada yumurta bırakır. Takdir ilahi dersin. Allah seni o korku anından Mevla seni kayırır ve muhafaza eder. Etti mi?
Şüphe yok. Amenna ve saddakna. Etti. Ve hüzünlenme, yeise de düşme. Korkma, rahat ol. Sahibin kim? Fe ni'mel mevla ve ni'men nasir. Senin bir sahibin var ya mümin. Sen emrolunduğun işi hakkıyla yerine getirmeyi önce bir kendine yakışıklı bir hale getir kendini. Kullukta kaliteyi yıkala, güzel ahlakta kaliteyi yıkala, kendini haramlardan bir kurtar, yeise de düşme. Ne zaman için? Eğer ki günahın içine de düşsen, haramın içine de düşsen yine yeise düşme. Niye? Nefis ve şeytan bundan besleniyor. Sen adam olmazsın. Bu memleket adam olmaz. Bu insanlık değişmez. Bu gençlikten bir şey olmaz. Hocam ne olacak, bu karıdan bir şey olmaz. Bu çocuk öyle deme. Sana bu yakışmaz. Sana yakışan kaliteli güzel bir ahlak sahibi olarak eşine güzel bir eş olmak, çocuklarına güzel bir baba, arkadaşlara güzel bir arkadaş, ticaretinde helalle meşgul olarak güzel güzel bir tüccar ahlakıyla insanlara örnek olmak. Bunu yapabiliyor musun? O zaman bil ki Allah'ın yardımı gelecek. Nereye? Eğer evde değişime girdiysen Allah'ın rahmeti eve gelecek. İş yerinde eğer değişime girdiysen, Allah'ın rızasını aramaya başlarsan iş yerinde Allah'ın rahmeti bereketi iş yerine gelecek. Kendini acır, kendini haramlardan kurtarırsan Allah'ın rahmeti bereketi senin üzerine gelecek. Yeise düşme. Bakın peygamberlerin düştüğü durum, sahabenin düştüğü durum. Musa Aleyhisselam Kızıldeniz'in yanına geliyor. Arkasında Kıptiler var. Büyük bir ordu geliyor. Musa Aleyhisselam'a inananlar ne dedi biliyor musun? Ya Musa, biz sana iman etmiştik. Seninle beraber bir yola geldik. Bak karşımıza Kızıldeniz, karşımızda diğer tarafta da deniz gibi bir ordu var. Ne yapacağız şimdi? Allah'ımız ne buyurdu? Ya Musa, ne diyorlar sana? Ya Rabbi, beni sana karşı mahcup ettiler. Dediler ki ne olacak bizim halimiz? Bak perişan olduk dediler. E dedi, sen demiyor musun onlara feniyemel mevla ve ni'men nasir? Biz hakka inandık. Hak yolda yürürken bu sıkıntıya düştük. Bu iş Allah'ın işi. Bize düşen biz kulluğumuzu hakkıyla yerine getirebilmek. Helal değerlerinde yaşayabilmek. Emrolunduğumuz gibi doğru olabilmek. İşin sahibi Allah. Ve nitekim ne buyuruyor Rabbim? Ya Musa, elindeki asayla beraber şu denize bir vur bakalım. Ne zaman ki vuruyor? Allah Teala 12 rivayette yol açıyor. Hepsi kurtuluş yolu. Ama Firavun'a mezar oldu. Bak Firavun oradan geçemedi. Şimdi o günün şartlarıyla ben sana soruyorum. Kendine empati yap. Bir düşün bakalım. Sen ne diyecektin acaba Musa Aleyhisselam? Ma ne diyecektin? Ya Musa Aleyhisselam, senin Allah'ına inandık. Peygamber olarak seni kabul ettik. Şimdi geldik karşımıza bir deniz. Hani kurtuluştu bu işin sonu? Sebep olarak kendinde bir sebep bulabilir misin?
Ben kendime bakıyorum zahir olarak. Karşımda deniz, arkamda ordu. Sebep kaldı mı? Hiçbir sebep yok. Belki de o hale sen de düşecektin. Ama iman bu değil. Yeise düşmek bu değil. Neyi bileceksin? Her şeyin sahibi olan bir Allah var. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Allah kadirdir. Her şeye gücü yetendir. Buna iman ediyorsan ben üzerime düşen vazifeyi yaptım. Bundan sonra ya şehadet var ya da Allah'ın yardımı bize gelecek. Başka bir şık var mı? Yok kıymetli kardeşlerim. Ama işin empati tarafını şu hutbede şuraya güzel anlamamız lazım. Bir şey var, Allah yardımı gönderecek. Gönderdi. Ama senin umudun hakkı olması lazım. Adem Aleyhisselam dün cennetten dünyaya geldi. Havva anamızı arıyor. Aramaktan vazgeçmedi. Her defasında her zaman elini açtı. Ya Rabbi ne olur tövbemi kabul eyle. Beni hanımım Havva ile buluştur. İsrarla mücadele etti. Nitekim kavuştu mu? Arafat meydanlarının kavuşma anı. Yani Allah kendisine bu şekilde yönelilmesini istiyor. Bize düşen festagim kema ümirt. Hangi olumsuz şartlarda olursak olsun, hangi imtihan şartlarında olursak olalım, biz emrolunduğumuz işi yapacağız. Ümitsiz olmayacağız. Şüphe yok. Allah bize mutlaka ve men yahrucu min haythu la yahtesib diyor ayet-i kerimede. Ummadığınız yerden size bir çıkış kapısı açarım. Umulur ki hayatımızın her anında da bu çıkış kapıları açılır. Günahın içinde de olsan, cehennemlik gibi insanlar sana baksa da ümidini kesme. Çünkü rahmeti gadabını geçen bir Allah'ımız var. Tövbe etmeyi bil. Akıllı ol, inatlaşma, tövbe etmeyi bil. Kazan kardeşim. Veya bir şey var başında musibet, dua etmekten vazgeçme. İşi çözecek olan Mevla'dır. Mevla bir şeyi murad ederse, ayet-i kerimede öyle diyor Allah. Kün feyekün. Allah bir şeyi murad etti mi ona ol der, oluverir. Benim hayatımda, çıkmazlarımın içinde her zaman söylemiş olduğum şey şudur kıymetli kardeşlerim. Ya Rabbi beceremiyoruz. Becerttir Ya Rabbi. Ahlakımızda değişiklikler lazım. Örnek olarak olmamız gereken bir duruş lazım. Ama gücümüz yetmiyor ya Rabbi. Hatalarımıza ısrarımız var. Hatalardan kurtulamayışımız var. Ya Rabbi farkındayız. Biz düzelsek, ben düzelsem biz düzeleceğiz. Biz düzelince ümmet düzelecek. Bu şuuru Allah bizim hepimize nasip eylesin. Bir sözle bitireyim kıymetli kardeşlerim. İbn Haldun'un sözüdür. Bakın bu da bizim en büyük gafletimiz. Ne diyor biliyor musun? İbn Haldun der ki, şehirleri imar ederken, şehirleri kurarken, memleketleri kurarken gençleri ihmal ederseniz gün gelir o gençler büyür, şehirlerinizi berbat eder. Şu an bizim belli bir konsept, bir gençliğimiz var. Allah muhafaza eylesin. Uyuşturucuya, zinaya, alkole, şuna buna, namaz, ibadet yok zaten. Haramlarla haşır neşir olmuş bir gençlikle karşı karşıyayız. Ama ümitsiz değiliz.
Bireyler olarak hep beraber bu gençliğe güzel ahlak, güzel bir ibadet duruşu, elimize, dilimize, sözümüze, hayatımızdaki güzelliklerle beraber onlara inşallah güzel bir örnek olup onları da inşallah hakkın yoluna, doğru olan yola Rabbim taşımayı hepimize nasip eylesin inşallah. Ela inne ahsenel kelam ve eblegal nizam kelam.